Hünerli Eller Mutfakta kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizler için güveçte beşamel soslu ve mantarlı patates hazırlayacağım. Arkadaşlar, yemeğimiz o kadar pratik ve lezzetli oldu ki siz de hemen akşam için hazırlayabilirsiniz. Yemeğimiz için 4 adet orta boy patatesi yuvarlak dilimler halinde doğrayalım. Çok fazla kalın olmasın. 1 adet orta boy soğanımızı da yemeklik doğrayalım. Güvecimizin tabanını biraz sıvı yağ ile yağlayalım. Arkadaşlar, ben güveç kullandım. Sizler farklı bir fırın kabı da kullanabilirsiniz. Patateslerimizi güvecimize alıp üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ve biraz sıvı yağ ekleyip fırçayla yağlayalım. Güvecimizi 200 derece fırına verip patatesler biraz kızarana kadar pişirelim. Doğradığımız bir adet soğanı uygun bir tavaya alalım. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip soğanlar pembeleşene kadar pişirelim. Yarım kilo kadar temizlenip doğranmış mantarımızı ekleyelim. Mantarları karıştırıp pişmeye bırakalım. Mantarların üzerine bir bardak domates sosu ekleyip biraz daha pişirelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı pul biber ekleyip karıştıralım ve 5 dakika daha piştikten sonra ocağımızın altını kapatalım. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlayalım. Beşamel sosu için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı un ekleyip unun kokusu çıkana kadar biraz kavuralım. İsterseniz bu yemeği beşamel sos olmadan da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bu tür yemeklere çok yakıştırdığım için yapıyorum. Evet, kavrulan unumuzun üzerine 2 su bardağı kadar süt ekliyoruz ve koyulaşana kadar pişiriyoruz. 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyip karıştıralım ve beşamel sosumuzun altını kapatalım. Evet, patateslerimiz de güzel bir şekilde kızarmış. Üzerine mantarları ekliyoruz ve iyice yayıyoruz.
En üstte de beşamel sosumuzu ekliyoruz. Onu da güzelce yayalım. Son olarak üzerine bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Yemeğimizi 200 derece fırına verelim ve üstü kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz çok güzel pişti. Görüntüsü, lezzeti gerçekten harika oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.